Hadi beyler, ağır ağır ikileyin.
İkilemezsek ne olacak?
O zaman yaka paça atarız birader.
Maçan sıkıyorsa atsana lan.
Sahtedir lan o tapu.
Tapu dibine kadar doğru koçum. Ha yiyorsa gelip kendin bakarsın.
Ne oluyor Ufuk? Neyin peşindesin yine?
Ben yıllardır aynı şeyin peşindeyim Selin. Ama her nedense kimse anlamak istemiyor.
Bizde senin söylediklerini anlayacak zeka var koçum. Ama sende onu alacak erkeklik yok işte.
Yavaş yavaş amcaoğlu. Her istediğimi alacağım, sabret. Şimdi al arkadaşların buradan. Burası benim.
Yiyorsa çıkarsana bizi buradan.
Ufuk, hadi gidin buradan. Yeterince kötülük yaptın bize zaten.
Ben en büyük kötülüğü kendime yapıyorum Selin. Bu herifi sevmeni izleyerek. Ama artık izlemeyeceğim. O küçük ihtimali büyütmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Bu herifi bu köşkten, okuldan, mahalleden, hayatımızdan atmak için her şeyi yapacağım. Sadece ikimiz kalacağız.
Ulan senin...
Egemen!
Burası Dersaadet. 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 Burası Dersaadet.
Egemen! Ne bu haliniz sizin ya? Siz neyi paylaşamıyorsunuz? He? Ya siz aynı sokaklarda büyüdünüz. Koyun koyuna yattınız siz ya. Bir ekmeğin yarısı senin, yarısı senin kursağında. Yakışıyor mu size he? Hepinize söylüyorum.
Öyle it dalaşı yapmak yakışıyor mu Dersaadet'in çocuklarına?
Onlar Dersaadet'in çocukları değil Nusret amca.
Yavrum siz hepiniz birsiniz ya. Dersaadet'e bir yağmur yağsa hepiniz ıslanıyorsunuz. Güneş açtığı zaman hepinizin gölgesi aynı sokaklarda. Biz o sitelere niye karşı çıktık biliyor musunuz? İnsanlar rahat evlerde uyumasın. Kaloriferli evlerde uyumasınlar. Hep gecekondularda yaşasınlar. Soğuktan titresinler diye değil, hayır. Biz ayrı gayrı olmasın diye canımızı feda ettik. Mehmet abiniz bu yüzden yattı hapislerde. Komşu komşuya, kardeş kardeşe yumruk vurmasın diye. Şimdi emeğimizin hakkını böyle mi veriyorsunuz? Yazıklar olsun.
Bu lavuklar bizi köşkten çıkarmaya gelmişler Nusret amca. Babasının tapulu malıymış. Göstersene lan tapuyu.
Yeğenim.
Amca benimle bir alakası yok. Babamın üstüneymiş burası. Kafalarına göre mekan açmaya kalkıyorlar. Dağ başım burası ya.
Doğru. Dağ başı değil. Ama sen bir babana sor bakalım. Beni amcam gönderdi. Burası kiminmiş anlatsın sana. Ama öyle üç kuruşluk mal için mekan basmayı sana hiç yakıştıramadım yeğenim. Yazık. O zaman o kızdığın, yakındığın babandan ne farkın kalır he? Yapma yeğenim. Hadi şimdi arkadaşlarını al ve gidin buradan. Hadi.
Seni deftere yazdım Metin. Hesabını göreceğim.
Elinden geleni ardına koyma.
İyi misin? Bir şeyin yok değil mi?
Yok. İyiyim ben. Hadi sen eve git. Bizim çocuklarla biraz kafa yormamız lazım.
Beyza sen de eve git. Anneme de söyle ben geç geleceğim.
Tamam abi.
Şş. Sen de bas git lan.
Hiçbir yere gitmiyorum.
Çocuklar, bundan sonra siz de kimseyle kavga etmeyeceksiniz, tamam mı? Asım'ı da kafaya takmayın. Burası sizin. Mehmet abiniz gelinceye kadar da şu hazırlıkları tamamlayın. Bir an önce açılışı yapın.
Abim burada zaten baba. Parayı da o getirdi.
Oğlum, gelip de görünmemek abine göre değil. Bu işte bir iş var ama hadi hayırlısı. Hadi, kolay gelsin çocuklar.
Gene en başa döndük babuşlar. Şuranın haline bak ya.